Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusunu bir yere göndermişti. Her askerin yol azığını ayrı ayrı vermişti. Askerler arasında Cüdeyr'in radıyallahu an yol azığını vermeyi unutmuştu. O sahabi yol boyunca La ilahe illallahu vallahu ekber, Subhanallahi velhamdülillahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyordu. Bu ne güzel azıktır ya Rabbi diyordu ve sabırla yola devam ediyordu. Cebrail aleyhisselam Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem gelip beni Allahu Teala gönderdi. Bütün ordunun yiyeceğini verdiniz. Fakat o sahabi azığını vermeyi unuttunuz. O yolda La ilahe illallahu vallahu ekber, Subhanallahi velhamdülillahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyerek Ya Rabbi bu ne güzel azıktır diye söyleyerek gidiyor. Onun bu söyledikleriyle yer ve gök arası nur ile dolacak. Ona yiyecek gönder dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabdan birini çağırıp azığını götürmesi için ona verdi ve selam söyledi. O sahabi azığı alıp Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerini haber verdi. Sen zaman ve mekandan münezzehsin. Zayıflığıma ve sabırsızlığıma merhamet ettin. Sen beni unutmadığın gibi beni de seni unutmayanlardan eyle. Azığı getiren sahabi ondan işittiklerini aynen Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem anlattı. Resulullah bu haberi getiren sahabiye, eğer o sırada başını yukarı kaldırsaydın sözlerinin nurunu yer ile gök arasında görürdü buyurdu. Allah'ım sen İslam'ı muvaffak ve muzaffer eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli seyyidina Muhammed.